Arkadaşlar Mücahit'i bekliyoruz yine. Mete Bey, Milas, e, bu sizin için. Her akşam bir tek şat atıyoruz. Evet, yine Mücahit'i bekliyoruz. O Rezan, Rezan da burada. Tuğçe Hanım da buradaydı sanırım. Ee, bayağı bir arkadaşımız burada. Adatepe Zeus. Herkese merhaba tekrar. Yine Mücahit'i bekliyoruz. İnci Hanım hoş geldiniz. Arkadaşlar bekletiyoruz ama Mücahit'in bağlanmada sanırım bir, gene bir sıkıntısı var. Gevrek and Ginger'ın e, muhabbet, sohbetimiz vardı bugün. E, onu bence girip izleyin lütfen. Marka oluşturma için, yeni fikirler verme için. Kaydettim onu da. Enteresan bir sohbet. E, Haluk abimizin e, bütün dünyayı dolaşan birisi biliyorsunuz. E, çok enter- enteresan şeylerden bahsetti. Çok güzeldi. Sohbet harika bir sohbetti. Evet, Mücahit'i aramak lazım.
Efendim,
Bağlanıyor musun?
ben hazırım, açığım ben. Ben seni bekliyorum. Ben seni görmüyorum şu an.
Açık. Açık. B- Bana girsene bir. Yani e, benim şeyime tıklarsan isme.
Bir dakika. Tamam, öyle yapayım.
Tamamdır. Çünkü herkes burada bekliyor. Herkes seni bekliyor.
Allah Allah.
Az solistler sonradan geliyor.
Heh, gördüm.
Tamamdır. Hadi.
Gördüm gördüm gördüm.
Hadi.
Teknik hata yaşadım. Kusura bakmayın ya, bu telefon bugün bir şey yaptı.
Yok yok. Ben de senin dedikodunu yapıyordum.
Şimdi
Az solistler arkadan gelir diye. <laughs>
Şimdi e, bazı şeyler var. E, bu son e, yağda kaldık. Memeci'yi anlatıyorduk.
Hı hı.
E, Memecik'te kaldık. E, Memecik'le ilgili e, şöyle iyi sıkılmış memeciklerde buram buram zaten şeyi alıyorsunuz. Meyve kokusunu. Ama memecik bir kötü özelliği var.
Evet.
Eğer kötü koşullarda üretirseniz hakikaten çok kötü bir yağ çıkıyor karşımıza. E, ve e, o aradığınız, beklediğiniz acılıklar, yakıcılıkları bulamıyorsunuz memecikte. Yani bu bizim açımızdan sıkıntılı.
Ee, yıllardır da e, belki hak ettiği değeri bulamasının nedenlerinden biri de bu olması lazım.
Evet, yani kötü koşullarda üretilmesi piyasa yağı olarak kaldı. Yani e, işte bir sürü insan oradan aldı, e, başka yağlarla karıştırıp onu şey olarak kullandı.
Hı hı.
Tabii ben buna e, şu anlamda e, karşıyım. Türkiye'de maalesef hala etiketlerde şu yok. Harman yasaldır. Bir zeytinyağını başka bir çeşit zeytinyağıyla karıştırabiliriz. Bununla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Diyelim ki Aydın'dan aldığımız, işte Muğla'dan aldığımız memeciyi domatla birleştirebiliriz. Ama bunun üzerine yazalım. Diyelim ki bunun içinde yüzde kırk memecik var, yüzde altmış domat var. Veya işte yüzde elli gemlik var.
Evet.
Bunu söyleyelim. Bunu söylememiz bize şunu kazandıracak. Ben bu yağı tattığımda, yani ben bu yağa alışmaya başladığımda, çünkü şöyle bir şey. İnsanlar alıştıkları bir ağız tadı var. Senin az önce söylediğin bana Aydın'sın, sen Aydınlısın. Edremit yağının sana böyle hafif gelmesinin nedeni işte bu memecikten kaynak.
Bu. Aynen, aynen.
Bu. Yani senin ağız tadın aslında sen şimdi e, ne yaparsak yapalım vazgeçemiyoruz. Kanımızda var. Yani evet, Ahmet Ertür'le biz yan yana ikimiz e, şeye katıldık.
Değiştiremeyeceğiz. Evet.
Duyusal e, kursa katıldık. İkimiz de çuvalladık ilk eğitimde. E, aşağı e, Onağa'dan iki bin yedide mi aldık, iki bin beşte mi aldık hatırlamıyorum. Niye? Çünkü ikimizin de e, şeyinde e, vücudunda zeytinyağı var bir, ve biz zeytinyağını tanımıyorduk. Tanımadığımız için bizim önümüze kim geçti? Bizim önümüze sıfırdan katılanlar geçti. Sen Aydın yağına alışkınsın. Ben de o dönemde Aydın yağına alışkınım. Buraya geldim. Edremit yağına alışkınım. Ben şimdi Edremit yağını kokladığımda tık alıyorsunuz. Yani Edremit yağını tanıyorum. Şimdi <clears throat> tanıdığım arkadaşlar var. Bölge içerisinde yağ satan arkadaşlar var. Bu Narlı Altı, ondan sonra Keremköy üstü, Ayvalık'ın düzlüğü, Havran bilmem neresi, tek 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 hepsini söyleyebiliyorlar. Ama esas buradaki hikaye kalitenin üst seviyelere çıkarılması harman yağlarla oluyor. Gerçekten harman yağlar bizi bir yere taşıyor.
Bunu yapanlar da var son zamanlarda. Çok da güzel yapıyorlar.
Evet, çok da güzel yağ yapıyorlar ya.
Gerçekten yazıyor. Ee, şu anda önümde var bir tane. Ee, yazıyor üstünde de ve yazması da e, bence avantaj.
Evet, yani bu, bu kimse şeyi kaybetmez. Ee, ne onun adı?
Aynen.
Ee, yani bu ben ihanet olarak görmüyorum. İhanet olarak gördüğümüz yağ burada. Bu hakikaten başka bir yağla karışık.
Evet.
Ama e, bunu duyusaldan böyle hissediyorsunuz. Tam ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Mutlak surette ben mesela bu arkadaşa şeyi tavsiye ettim. Dedim ki mümkün mertebe e, bir kimyasal analiz yapalım. Çünkü kimyasal analizde iş gerçeği ne olduğunu biz anlayacağız. Yani bütün hikaye burada. Biz e, bir bütün halindeyiz. E, hem kimyasalı yapacağız hem de üstüne gideceğiz. Bir de zeytinyağını duyusal olarak tamamlayacağız. İkisini birden yaptığımızda inanılmaz bir kalite kavramı konuşmaya başlıyoruz. O zaman e, elimizde veriler bu olacak.
Ee, biz biraz önce bahsettiğimiz kupajda arkadaşlar. Sanırım yanlış anlaşıldı. Biraz önce bahsettiğimiz kupaj anlamında. Hani iki yağı karıştırarak yapıyorlar.
Yani burada şey e, anlaşılmasın. Zeytinyağının içerisine zeytinyağı koyuyoruz.
Ha, aynen.
E, bu buradaki şey e, değil. Hani bu karışıkçılık, tahşişten bahsetmiyorum ben.
Değil. Aynen.
Benim bahsettiğim olay şu. Bazen mesela e, biz bir kere şunu yaptık. İki çeşidi aynı anda malaksöre soktuk. İki farklı çeşidi farklı zamanlarda yağları birbirine koyduk. Yani duyusal öyle bir farklı bir şey ki siz e, çok acı bir yağla çok meyvemsi bir yağı karıştırdığınızda elinizde sıfır kalabiliyor. Böyle enteresan bir şey bu. Yani burada kimin...
Bu arada bir şey söyleyeyim. E, Mücahit keseceğim ama e, şu anda bir arkadaşım izliyor. E, kendisi Fransa Tarım Ateşesidir burada ülkemizdeki.
Hı hı.
E, İnşallah bir gün gelirse bu taraflara e, Apelasyon dergimizin de yazarlarından e, onu senin yanına getireceğim. Gezdirelim.
Tamamdır.
E, Fransa bu bölgeye bayağı merak ediyor, ilgileniyor açıkçası. E, bu da e, bizim yağların ve bizim ürünlerin kalitesinin her geçen gün arttığını gösteriyor bence.
Yani şimdi ben yurt dışına çalışacak arkadaşlara hep şunu tavsiye ediyorum. Bölge seçip diyelim ki şeyden itibaren, e, Gemlik'ten itibaren oralardan başlayaraktan bölge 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 hemen hemen Mardin'e kadar yağlardan. Her birinden işte yüzer kilo sattığında zaten şey e, orada kendini belli edecek. Bizim hangi çeşidimizin Fransa'da en çok tutulacağı orada belli olacak. Bir de bu kadar zengin bir coğrafya, biyoçeşitliliğe sahip başka bir Avrupa ülkesi yok.
Evet.
İnanın İspanya'ya gidiyoruz, konuşuyoruz.
Yok.
Evet, İspanya zeytincilikte bir numara. Kabul kardeşim de, ama bu adamlar verimlilikte bir numara. Dünyanın en çok üreten adamları. Ve bu adamların çoğunluğu yüzde altmış altmış beşidir belki veya yetmişidir. Arbequina tek bir çeşit. Herhangi başka bir çeşitleri yok. Ve kuzeyden güneye indiğinizde tek çeşit konuşuluyor. Bizde öyle değil. Buradan bir başlayın kaç tane çeşit gidiyor. Gemlik kendi içinde farklı karakter, karakterler gösteriyor.
Şey Ayvalık, Mut'un Ayvalık'ıyla Edremit'in Ayvalığı farklı karakterler gösteriyor.
Farklı. Evet.
İkisini aynı yarışmaya sokuyorsunuz. İkisi de altın madalya alıyor. Bu arada herhangi bir sıkıntısı yok. Yani demek ki ben iyi üretim yapmam gerekiyor. Ben bahçeyi iyi bir şekilde üretip ondan sonra gidip e, şeye devam etmem gerekiyor. Şişelemesine, pazarlamasına. Bir, bahçelerimiz iyi olacak. İki, fabrikacılarımız iyi olacak. Fabrikaları bence artık bölgeler ayırmalı. Butikçiler ve diğerleri diye. Bu anlamda o fabrikacı e, da evet para kazanma anlamında onun da işte dediğim gibi maliyetini biz karşılayacağız. Butikçiler karşılayacak. Orada devam edecek. Mesela Tariş'i ben bu anlamda önemsiyorum. otuz üç kooperatif, otuz üç tane ayrı yağ. Düşünsene her on beş günde bir yağ karakterizasyonu değişiyor.
Evet.
Yani buradan bir başladığımızda otuz üç tane her on beş günde yağ karakteri değiştire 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 inanılmaz bir arşiv yaparız. İnanılmaz bir pazarlama taktiğidir bu. Bunu başarmamız lazım. Ee, biz e, pazarlamada zayıfız. Mutlak surette bir gün senin bu pazarlama konusuna da eğilmen lazım zeytinyağında.
Ben mi?
Buralardan işte böyle sosyal mecralardan bizleri bir pazarlamacıyla e, şey yapman lazım ve o işte vereceği akıllarla bizi üst seviyelere getirmeli. Mutlaka bir gün e, markalaşma ve pazarlamayı da konuşmalısın.
Evet, aslında her sohbetin içinde geçiyor ama tabii daha e, uzmanını bulmak lazım. Doğru diyorsun. Evet.
Evet, bence onu bir çalışmak lazım e, mutlak surette. Çünkü bu iş e, bence zeytinyağının hem e-ticaret, şu an mesela inanılmaz bir e-ticaret işi var. E, bu e, inanılmaz.
Patladı.
Yani on sene sonra göreceğimiz şeyleri e, şimdi görüyoruz. E, mutlak surette bu şey devam edecek.
E, aynen. Bu arada e, apelasyonda, bu ayki apelasyonda bir yazım var. E, okursanız çok memnun olurum. E, enteresan şeyler araştırmıştım. Onları yazdım. Covid on dokuzun e, tarım ve gıda üstüne manifestosu diye enteresan bir yazı. E, yorumları da bekliyorum bu arada. E, marka çok önemli diyorsun. Doğru diyorsun. E, biraz önce işte e, Gevreken Ginger diye bir hesap var. Biliyor musun bilmiyorum Instagram'da. Haluk abimiz. E, <clears throat> çok ciddi bir e, uluslararası yemek yiyen gastronomide çok önemli birisi. E, bütün dünyayı geziyor. Bütün dünya mutfaklarını geziyor. E, onun da dediği markalaşamadığımız, e, gerçekten markalaşmamız çok önemli. E, tabii bunun şu an için ilk ayağı da sosyal medya ve Instagram maalesef. Ama e, bu e, Instagram'dan yükleneceğiz diye de e, çok yanlış kişilere ulaşıp yanlış işler yapanlar da var.
Evet.
E, dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar.
Özellikle şey, mesela bu tipte yağlar karşınıza çıkabilir. Ee, yani bu en büyük, bizim sektörümüzün en büyük şeyi. Zeytinyağı niyetine diye satılıyor bunlar. Ee, bu en büyük sıkıntımız. Bu e, işte gerek yol boylarında gerekse bazı artık e, bizim içimizdeki arkadaşlarımız e, bu tip işleri şey yapıyorlar. Şimdi kokluyorsunuz, böyle hafiften bir ısıtılmış, yanmış bir e, yağ kokusu geliyor. Bunu da arkadaşlarım şu şekilde deneyebilirler, ısınmış yağ nedir diye. E, yumurta yapacakları zaman tavanın üstüne zeytinyağını koyduklarında o, o kızgınlıkla bir koklamaları lazım. Yani bu arada duysal, yani duysal kafası artık her yerde her kokuyu takip etmedir. Siz gideceksiniz, bütün kokuları bulacaksınız. Yani bir ortama girdiğinizde koku nedir, e, oradaki koku nedir, bunu mutlaka kafanıza şey yapmanız gerekiyor. Çünkü e, koku hafızanız ne kadar iyiyse duyusalda o kadar rahat ediyorsunuz. Ben bu yağı şöyle mi tatlıydım, böyle mi tatlıydım şeklinde değil. Bu anlamda e, sizin e, birinci kural bu. Kokladığınızda alttan böyle hafiften bir ısıtılma, yanma kokusu gelir. Bu bize genelde şunu söyler. Bu yağ bir rafine yağla karıştırılmış. Ama hangi rafine yağla karıştırıldığını işte gideceğiz orada şeyde öğreneceğiz. Ee, ne onun adı? E, kimyasalda öğreneceğiz. Kimyasal analize vereceğiz.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ee, şarap eğitimleri verirken e, şöyle bir şey yapıyorduk.
Hı hı.
E, yıllar önce. İnsanları alıp bağa götürüyorduk. Bağlarda toprağı koklattırıyorduk. Bağların yapraklarını kırdırıp onları koklattırıyorduk. O üzümleri tane olarak yedirttiriyorduk. Tezek koklattırıyorduk. Hatta e, ahır e, şey eğer kokusu diye bir şey vardır şarapta.
Evet. Evet.
E, eğeri koklattırıyorduk. Yani aslında e, bu yüzden e, arazide olan kişiler pek çok kokuya hakimler. Yani zeytinyağının içinde olan kokulara da hakimler. İşletmesi olan, zeytinyağı olan, bunu yetiştiren, bunu gören, aşamalarını bilen kişiler biraz da dikkatlilerse pek çok kokuyu zaten önceden biliyorlar.
Evet. Yani bu kokuları takip etmek, biz kokunun peşindeyiz aslında. Mesela e, şimdi tattığım yağlardan bir tanesi hakikaten siz tattığınızda böyle e, beyniniz sizi alıp götürüyor. Rüya gibi yağlar tadıyorsunuz ki e, iyi yıllarda, çok güzel yıllarda, e, işte iklimin de müsaade ettiği yıllarda inanılmaz güzel. Ben bir tavşan yüreği tatmıştım.
Hmm.
E, ben onu ölmüştüm. Beylik ve tavşan yüreğine ölmüştüm. Yani ama o sene çok güzeldi. Kış da kıştı, yaz da yazdı. Hani e, bu anlamda e, biz çok keyif almıştık o seneki tattığımız yağlardan. Şimdi duysal böyle bir şey. Siz bir şeyin peşinde koşacaksınız. E, mesela e, şeyi e, bu ısıtılmış yanmış kokuyu şöyle de alabilirsiniz. E, bu sinemalarda mısır patlağı yapılır ya. Mısır patlağının yanına gittiğinizdeki o duyduğunuz koku zeytinyağının içerisinde varsa bir yerde bir soru işaretiniz olmak zorunda. Hani bunu kafanızda bir yerde tutmanız lazım. Şimdi hangi koku neredeydi, ne değildi dediğim gibi ben de üç ay duyusala hiç bakmayayım, ben de unuturum. Bir başkası da bakmasın. Bizim arkadaşlarımız Türkiye'nin en iyi tadımcısı dediğiniz, şu dediğiniz adam da bıraksın altı ay tatmasın unutur. Bu tekrar tekrar üzerinde değerlendirilmesi gereken bir durum.
Unutuluyor.
Bu anlamda e,
E, bu arada e, sorular var ya, o yüzden söylemek istiyorum. Arkadaşlar hani şu marka iyi, bu marka iyi diye önermiyoruz kesinlikle. Hani bu yanlış anlaşılma olmasın.
evet.
E, herkesin ağzına uygun yağ var piyasada. Önemli olan bunları alın, küçük küçük aynen tadın ve ağzınıza uygun olan yağ sizin için en iyisidir.
Evet. Kesesine uygun da yağ var. Evet. Yani Türkiye'de yasal olarak iki bin on beş miydi? Yanlış hatırlamıyorsam ya iki bin on beş mi? Bir, bir, bizim mevzuat değişti de çok sık değişiyor. Bizim aslında mevzuatta şu an şey var. Duyusal kriter var. Ama duyusal kriter mevzuata girdi, uygulanmıyor. Biraz daha ihtiyacımız var. Türkiye'de tanınır panel sayısının artması gerekiyor.
Evet.
Bakanlığın bu konuda eğitimlerinin yapması gerekiyor. Sizin e, borsaya çok iş düşüyor bu arada. Kimyasal e, şey yaptığımız noktalar çok az. Daha yaygın bir kimyasal analizlere ihtiyacımız var. Bu anlamda bunları hepsi şey yapıyoruz. E, pirina yağını sordular. Pirina yağı gündemimizde yok. Bugün biz kaliteyi konuşuyorduk. E, bu işte şu yağın içerisinde belki olabilir diyeceğim. Karışıklık, e, karıştırılma esnasında genelde şey yapılıyor. Ama ben pirina yağını hep şunu söylerim. Bizim kendi arkadaşlarımız, zeytinyağcı arkadaşlarımız markalı, faturalı alıp faturalı satarsa pirina yağı karışık yağcıların asla hiçbirisi bulamayacak. Esas bütün hikaye bu.
Evet.
Biz bu pirina yağını biz satmalıyız. Biz ahlaklı insanlar satarsak ahlaksızlara zaten bu yağ kalmayacak. Eti topu kaç ton yağ var zaten pirina yağı. Zaten onlar da çiçek yağlarıyla karıştırılıp veya diğer yağlarla karıştırılıp şey e, zeytinyağı diye satılıyor. Bize baltalanıyor bu. Yani bizim pirina yağı diye tukaka yaptığımız yağ aslında dönüp dolaşıp kendi ayağımıza pranga oluyor.
Evet.
Bu yüzden ahlaklı arkadaşlarım ahlaklı bir şekilde gidecekler, göğüslerini gere gere pirina yağını faturalı alacaklar, faturalı satacaklar.
Hı hı.
Bak kural bu. Faturasızsa o yağın bizim takip etme şansımız yok. Pirina yağından sabun yapıyorum.
E, domates kokusu ve çağla kokusu da iyi yağlı. Yani e, kusur değil, iyi yağlardır arkadaşlar.
Evet. Kusur değil.
Hani kötü algılanmıyorsun. E, <coughs> Böyle aradan geliyorlar da.
Ya artık şey e, arkadaşlarımız şeyi e, bundan sonra sürekli e, yemeklerini koklasınlar. Mesela e, domates. Ya bir domates kokusun, domatesi alıp bir koklamaları lazım. Şu an tabii biraz daha sera, tarla domatesini bulmamız zor ama e, mevsim şeylerinden mesela son e, enginarların son günleri. E, Urla'da e, evet Urla kadınlarından kargoyla göndertirebilirler.
En, aynen.
Koklasınlar. Salatalık kusurdur bu arada. Salatalığı istemiyoruz.
Ha, evet.
E,
Bu arada e, domatesle sapını ayrı koklayın lütfen, kendisini ayrı koklayın.
evet.
O ikisi farklı şeyler oluyor.
Ve domatesi mesela evet domatesi mesela alacaksınız, maydanozu, başka şeyleri hepsini koklayacaksınız.
Ya bir ton farkı var arada.
Salatalık kokladınız. Salatalık kokusu bir kafanızda, hafızanızda kalsın. Eğer tenekede yağ, yağ çok beklediyse salatalık kokuyor zaten.
Salatalık kokusu.
Yani bunu bariz bir şey. Salatalık kokusu bizim için kusurdur. Hani biz bunları birbirlerinden şey yapıyoruz. Ve asla Türkiye'de en iyi yağ şuradadır. Böyle bir cümleyi iyi bir tadımcıdan duyamazsınız. Türkiye'deki her fabrika en iyi yağı üretmeyle mükellef. Ve bunu yapabilirler aslında. Hani biz bunu şey değil, bunu bu anlamda düşünmeyin. Gideceksiniz Türkiye'nin her tarafını dolaştığınızda eğer gerçekten iyi üretirlerse çok güzel yağlarımız var bizim ya. Ve birbirlerinden o kadar inanılmaz şeylere gidiyorsunuz ki e, sizi başka yerlere götürüyor. Hülyalara. Ya bir yağ kokluyorsunuz, böyle rüya görüyorsunuz ya.
<laughs> Evet.
Yani çocukluğunuzdaki çocukluğunuzdaki e, kokulara gidiyorsunuz. Şu yani salatalık üzerinde duyururuz. Şu salatalık konusu eskiden salatalık kamyonu önünüzden gittiğinde mahalleden kokusu çıkmıyordu. Salatalık öyle kokuyordu ve ağzınız sulanıyordu. Şimdi böyle bir salatalık yok.
Evet.
Çengelköy hıyarı diye satılan hıyar. Şimdi Çengelköy'de zaten öyle bir yer yok ki. Böyle bir yer yok. O anlamda Türkiye'de zaten biz biyoçeşitliliği çok kötü hale getirdik. Umarım bu korona tarıma tekrar yeniden eski güzel günlerini şey yapar. Bu arada geçen hafta ben dört tane ziraat mühendisi arkadaşımla konuştum. Meslek yeniden eski şaşalı günlerine geliyor arkadaşlar diye. Hepimiz çok sevinç içerisindeyiz. Tarıma ve ziraata yeniden dönüş oldu.
Aynen.
Bu anlamda bahçelerimizde şu önemli, koku istiyorsak eğer yabancı otları e, mücadeleden ziyade onları baskı altına alıp bahçemizde bize olan zararlarını engellemek, sıfırlamak asla değil. Bahçenizin etrafında mutlaka değişik kokuların olması gerekir. Biyoçeşitlilik açısından tam, tamamen şeyden. Aroma kimyasal reaksiyonlarla meydana gelir. Bu anlamda siz aromayı oluşturmanız için toprakta şeyin e, yani köklerin rahat etmesini sağlayacaksınız. Ben huzur içinde bir zeytin olursam size çok mutlu, musmutlu şeyler veririm, meyveler veririm.
Ama ben kötü olursam bu sefer tek taraflı. Bu arada polifenol dediğimiz şey zaten bu tek taraflıdır. Stres koşullarının ürünüdür. Bu anlamda istemiyoruz diyoruz. Meyve kokusu da olacak, acılık yakarlık da olacak. Her ikisini birden istediğimiz için de bahçeyi siz gübresini iyi atacaksınız. Gününde atacaksınız. Bu çok önemli. Yani tam ihtiyacı olduğu zaman da ilacı atacaksınız. Ben şimdi mesela şu ara halkalı leke problem. Ee, e ben Kasım ayında bakırla atmıştım diyor arkadaşım. Ya Kasım'ın üstüne kaç tane zaman geçti ve şey devam ediyor, vejetasyon devam ediyor. Eğer halkalıyla mücadele edemezseniz bitti, strese giriyor. Yaprakları azalıyor. Yani ağacınızın yaprağı da olacak, ağacınızın meyvesi de olacak.
Evet.
Ağacınızın etrafında diğerleri de olacak. Mesela biz Kaz Dağları'ndan niye bu kadar şeyiz, ee, güzel bahsediyoruz? Biyoçeşitlilik orada milli park çünkü. Milli parktan rüzgar aldıkça bizim böyle kokulu kokulu zeytinlerimiz oluyor.
Evet. Ee, iki saate yaklaşıyoruz.
Evet. Arkadaşlardan müsaade isteyelim.
Gene yapacağız zaten bunu. Ee, hani <laughs> arkası gelecek diyelim. Gene nereye gittin?
Ya bu arada ya kitap burada ayırmıştım ben bunu.
Ha? Nereye gittin? Ha.
Acaba biz bu markalaşmayı biz mi yapsak ya? Ben bir, bir ders mi çalışsam acaba? Şu kitapla birkaç kitap bitirsem de bu rekabet ve ticaretle ilgili ee, bir on beş yirmi gün sonra beraber tekrar mı yapsak?
<laughs> Ee, markalaşmayı biz yapalım. Markalaşmayı yapalım.
Yapalım, bunu yapalım.
Ee, ben de epeydir e, markalaşma ve hikaye yaratma üstüne çalışıyorum. Yani şu anda e, okumadığım bu konuyla ilgili yayın, makale, kitap, e, yurt dışı firmalarını takip etmediğim yurt dışı firması kalmadı açıkçası. E, iyi yağ yapmak kadar, iyi ürün elde etmek kadar önemli bir konu. Yani hatta daha önemli konu.
İyi satmak.
Yani çünkü siz dünyanın en kaliteli ürününü yapın, satamadığınız sürece hiçbir anlamı yok.
Yani bu yüzden de e, sen bir ders çalışalım, ben de ben de bir çalışayım bakayım, bir dersime çalışayım.
Yapalım. Okey.
Bunu birlikte yapalım. Bu arada apelasyonda şeyle ilgili e, alttan işte ilaçlama, gübreleme ile ilgili bazı şeyler var. E, aylara göre zeytin bakım takvimi gene apelasyonda var. E, oradan arkadaşlarım takip edebilirler. Oradan okuyabilirler. Bir şey olursa da soruları alırız zaten.
Süper. Okey.
Teşekkür ediyoruz herkese.
Ee, herkese çok teşekkürler. Süper sohbetti. Ee, kopukluklar oldu. Kusura bakmayın.
Benden kaynaklandı.
Ee, <laughs> ya olur mu ya? Ne olacak? <laughs> Bu koşullarda iyi bile.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Ee, eğer Eylül'e kadar şu normalleşmede bir takvim var. Eylül'de her taraf açılacak diye.
Hı hı.
Ee, bizim otuzunda otuz Eylül'de öğrenci kongremiz var Akhisar'da. Ee, onu gerçekleştireceğiz. Ertelemiştik onu. Mart ayındaydı. Ee, şeye ertelemiştik. Ee, Eylül'e erteledik. Onun tarihleri belli. Ee, eğer denk getirirsek e, onun evveliyatına mutlaka yine bir makina e, tadım eğitimi ikisinin bir arada olacağı şey e, yapalım, organize olalım.
Süper.
Üniversite ve borsa. Tamam.
Tamamdır. Okey.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Herkese iyi geceler.
Herkese iyi akşamlar. İyi geceler.
İyi pazarlar şimdiden görüşürüz.
Bu arada bunları kaydediyorum arkadaşlar. Girip izleyebilirsiniz.
Tamam. Süper.